Mithatpaşa Mahallemize hayırlı olsun. Yeni okulumuz, ortaokulumuz Mithatpaşa Mahallesi için inşallah önümüzdeki dönem buradaki çocuklarımızın okuyabileceği nitelikte gayet yüksek standartta bir okul inşaatı tamamlanmak üzere. Önümüzdeki günlerde de Allah nasip ederse açılışını yapmış olacağız. Ne var okulumuzun içerisinde? 24 tane dersliğimiz var. Artı 8 tane atölyemiz var. 120 kişilik konferans salonumuz var. Bir tane kapalı spor salonumuz var ve bununla birlikte de bir tane kantini, yemekhanesi kapalı alan içerisinde mevcut. Bahçesinde de basket oynayabilecekleri, çocuklarımızın spor yapabilecekleri bir alanla birlikte bu büyükçe okul kompleksi Mithatpaşa Mahallesi'ndeki çocuklarımıza Allah nasip ederse 2024-2025 eğitim öğretim sezonunda öğrenime açılmış vaziyette hizmet vermiş olacak. Şimdiden hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanmak nasip olsun. Kocasinan Belediyesi olarak çalışmalarımıza, hizmetlerimize devam ediyoruz. Ama tabii ki bu okulun yapımında emeği olan, bu okulun yapımında bağışı olan Sayın Mehmet Altun abimize de şimdi buradan bir kez daha teşekkür ediyoruz.